Merhabalar. Bugünkü videomuzda yurt dışından nasıl marine, bot, tekne parçaları getirteceksiniz, gümrük işlemi nasıl yapacaksınız, bunlardan bahsediyor olacağız. Hadi başlayalım. Merhabalar. Bugünkü videomuzda biraz evvel de bahsetmiş olduğum gibi tekne ürünleri, tekne parçaları, bot parçaları, yat parçaları gibi çeşitli marina grubu ürünlerin nasıl tedarik edileceğini, bunları nasıl getirteceğinizden bahsediyor olacağız. Şimdi aslında burada iki durum var. Bir tanesi bireysel kullanıcı olabilirsiniz. Hani biliyorsunuz Türkiye'de her ne kadar bazı ithalatçılar olsa da ürün gamı sayısı çok dar. Dolayısıyla bu noktada her ürünü bulamayabiliyorsunuz. Eğer kendi teknenizi customize etmek istiyorsanız yine bu noktada çeşitli ürünleri bulamıyorsunuz. Bununla alakalı alan çok dar. Bizim de birçok kullanıcımız bize bu noktada ulaşıp bazı web sayfalarına alışveriş yapıyorlar. Biz de bunları derledik. Bugün ise 4+1 web sayfası göstereceğiz. Artı 1'in ne olduğunu birazdan anlatıyor olacağım. Tabii burada şu var. Siz sadece bireysel kullanıcı olmak zorunda değilsiniz. Aynı zamanda bu işin ticaretini yapıyor olabilirsiniz. Ya da tamircisinizdir. Dolayısıyla hani size gelen, tamire gelen bazı teknelerin işlemlerini yapıyor olacaksınızdır. Fakat gerekli parçayı bulamıyorsunuzdur, pahalıdır gibi gibi bazı ihtimallere karşı Amerika'daki ürünleri, buradaki bazı satıcıları muhakkak kontrol etmenizi öneriyoruz. Bugünkü videomuzda A'dan Z'ye tüm ürünleri, hangisileri alacağınızı ve bununla alakalı 3 aşağı 5 yukarı çıkacak fiyatı ve nasıl gümrükten geçeceğinden bahsediyor olacağım. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. 4 tane büyük web sayfası var. Bunlar Amerika'nın en büyük web sayfaları. Tabii siz başka bir yerden de alabilirsiniz ama bunlar bizim müşterilerimizin en çok tercih ettiği web sayfaları. Bakın bunlardan bir tanesi Wholesale Marine, bir diğeri Borders Marine Supply, bir diğeri Bass Pro, bir diğeri ise Boat Store USA. Şimdi burada hemen hemen tamamının ürün içerikleri 3 aşağı 5 yukarı aynı. Ben bir tanesini gösteriyor olacağım. Siz diğer geri kalanları da dilediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Nereden hangisini daha uygun fiyata bulacaksanız da bunlara herhangi bir probleminiz yok. Bakın burada mesela Boat Store USA'ya bakalım. Bakın burada kategoriler var. Aklınıza gelebilecek herhangi bir ürünün siparişini verebilirsiniz. Şimdi burada ürünler tabii ki sıfır, yani kullanılmamış. Siz bunları tercih edebilirsiniz. Birazdan o +1 diye bahsettiğim web sayfasına geleceğim. Yapmanız gereken çok basit. Diyelim ki burada şöyle bakalım. Elektronik bir ürün sipariş vermek istediniz.
Bir tane seçelim. Hiç önemli değil ne olduğu. Diyelim ki şu ara kabloyu tercih ettiniz, almak istiyorsunuz. Sepetinizi eklediniz web sayfasından, alışverişinizi tamamladınız. Siz burada siparişinizi tamamlarken teslimat adresi olarak bakın Amerikan paketime geldikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz. Üyelik tamamıyla ücretsizdir. Ne aylık ne ilk seferde hiçbir ücret almıyoruz. Üye olduktan sonra bakın burada kendim satın alacağım diye bir buton var. Bu butona tıklıyorsunuz. Size burada bir adres veriyoruz. Sipariş vereceğiniz web sayfasına, yani bu örnekte Boat Store USA'ya bu adresi giriyorsunuz kargo adresi olarak. Paketiniz bize geliyor. Paketiniz bize geldikten sonra kargo ücreti ve vergi ücretini ekliyoruz. Size bunu iletiyoruz. Ödemenizi yaptıktan sonra ise tüm gümrük işlemini yaparak Türkiye adresini teslim ediyoruz. Şimdi burada tabii sorular gelebiliyor. Detaya inmeden genel bir iki şeyden bahsedeceğim. Onlardan bir tanesi şu. Diyelim ki bir ürünü Boat Store USA'de buldunuz, buradan aldınız. Bir başka ürünü de Bass Pro'dan buldunuz, buradan aldınız. Bu iki ürünü de bize gönderip ikisinin paketini birleştirip kargo ücretinden tasarruf edebilirsiniz. Burada ne adette ne fiyatta hiçbir limitiniz yok. Bakın burada Humminbird olabilir, Lowrance olabilir, diğer markaların Garmin olabilir gibi gibi aklınıza gelebilecek çeşitli markalarında özellikle bununla alakalı çok fazla geliyor. Fish Finder'lar ya da GSM ürünleri, GPS ürünleri çok fazla geliyor. Bununla alakalı da alışverişinizi yapabilirsiniz. Çünkü Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla bu tip GPS ürünleri oldukça pahalı. Özellikle Amerika'ya göre. Dolayısıyla bu noktada da hem fiyattan tasarruf edebilirsiniz hem de ürünün orijinalliği noktasında avantaj sağlayabilirsiniz. Şimdi 4 web sayfası bu. Gelelim 5. web sayfasına. O ise eBay. Şimdi eBay tabi bildiğiniz gibi, bilmeyenler için söyleyelim. Burası Derya Deniz bir şeker dükkanı gibi bir web sayfası. Burada aklınıza gelebilecek her ürünün istisna olarak ikinci elini, sıfırını çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Örneğin hatta bakalım. Şurada biraz evvel görmüştük bir ürün. Bunu seçelim. Bakın burada gerçi bu ürün yeni. O yüzden bunun muhtemelen yeni bir model olduğu için hani çok fazla alternatif kolay olmayabilir. Mesela şurada Lowrance'ın HDS Live 9 modeline bakalım mesela. Buna eBay'de geliyorum. Aratıyorum. Bakın burada çeşitli fiyatları mevcut. Hatta buradaki fiyatına da bakalım. Bakın buradaki fiyatı şu özelliği seçelim. 1999 dolar. Burada bu rakamı daha aşağılara, bakın burada 1899 var. Daha aşağı fiyatlara bulabilirsiniz. Genelde fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı aynı. Ama daha uygun fiyatlara da bulabilirsiniz. Bakın burada 1650 dolar var. Bakın burada bir tane daha 1600. Bakın mesela bu ürün kullanılmış. Örnek aslında bu daha doğru. Şu ürüne bakalım mesela. Bu ürünün fiyatı 1650 dolar. Hatta ve hatta burada bir makeover seçeneği de var. Yani daha uygun fiyatı da muhtemelen bırakır. Burada bakın Gördüğünüz gibi yeni gibi olduğunu iletmiş satıcı. Satıcı çok da güvenilmez görünmüyor. Dolayısıyla bu ürünü alıp bu ürünü gönderimini sağlatabilirsiniz bize. Dolayısıyla çok daha uygun fiyata da bu ürünü biraz evvel göstermiş olduğum gibi tedarik edebilirsiniz. Şimdi buraya kadarki kısmı eBay'de de aynı. Kendiniz buradan siparişi verip bize gönderiyorsunuz. Biz ürünü teslim alıyoruz. Kargo ve vergisini ekliyoruz. Türkiye adresinize gönderiyoruz. Daha evvel de bahsetmiş olduğum gibi hiçbir alt üst limitiniz yok. Ne adette ne toplam fiyatta. Bir ekstra bilgi vermek gerekiyor. eBay bildiğiniz gibi PayPal Türkiye'de yok. Dolayısıyla eBay'den arka kapılar var tabii Türk kullanıcılarının kullandığı, bazıları eBay'den satın alım yapabiliyor. Fakat yapamıyorsanız, izin vermiyorsa ya da ben taksit yaptırmak istiyorum, benim yerime sizin almanızı istiyorum diyorsanız da bu da çok kolay. Yapmanız gereken son derece basit. Bakın bir tane eBay'den göstereyim. Burada yukarıda ürünün bir linki var. Bu linki kopyalıyorsunuz. Amerikanpaketim sayfanıza geldikten sonra kendim satın alacağım yerine benim için satın al butonu altında bakın burada bir kutucuk açılıyor. Buraya yapıştırıyorsunuz ve sipariş oluştur diyorsunuz. eBay'de ve Amazon'da bir teknik anlaşmamız olduğu için otomatik olarak ürün bilgilerini çekip bize bunu gösteriyoruz. Sepete ekle diyorsunuz, siparişinizi oluşturuyorsunuz ve biz sizin yerinize bu ürünü bu linkten gidip satın alıyoruz. Eğer eBay ve Amazon dışında başka bir web sayfasından bir şey almak isterseniz ise bunun yöntemi biraz daha farklı. Bakın geldim buraya. Ürünün linki yukarıda bakın. Ürünün linkini kopyalıyorum yine aynı şekilde. Yine benzer şekilde Amerikan paketime geldim. İlgili kutucuğa yapıştırdım. Sipariş oluştur dedim. Her web sayfasında bu teknik altyapı olmadığı için burada ayrı bir üçüncü part sipariş formu açılıyor. Burada ise yapmanız gereken ürünün fiyatını ve varsa özelliğini giriyor olmak. Bakın bu ürünün herhangi bir seçeneği yok. Yani bir size'ı, bir rengi vesaire yok. Dolayısıyla sadece burada fiyatını girmeniz yeterli. Fiyatı da 27 dolar 27 centmiş. Yapmanız gereken buradaki birim fiyat kısmına 27 dolar 27 cent yazmak. Adedi arttırabilirsiniz. Sipariş oluştur diyorsunuz ve otomatik olarak sepetinize ekliyor. Burada siparişi tamamladıktan sonra biz aynı şekilde ilgili web sayfasından alımınızı yapıyoruz ve paketinizi kendi adresimize getirtiyoruz. Paketinize geldikten sonra ise yine benzer şekilde kargo ücreti ve gümrük ücretini ekliyoruz. Siz ödemenizi yaptıktan sonra ise Türkiye adresinize teslim ediyoruz. Şimdi satın alımdan Amerika Sevkiyat Merkezimize gelene kadarki süreci anlattık. Bunun dışında paketimize geldi. Bununla alakalı kargo ne kadar, vergi ne kadar? İki tane soru var bununla alakalı. Bir tanesi kargo ne kadar? 1 kilogram kargomuzun ücreti 19 dolar. Yani 1 kilograma kadar olan tüm ağırlıktaki kargo ücretleriniz 19 dolar. Sonraki artı eklenen her bir kilogram için ise artı 10 dolar. Bununla alakalı mesela bu görmüş olduğunuz kablo Muhtemelen bu 1 kilogramın altındadır. Bu muhtemelen 19 dolar olacaktır. Fakat siz bundan 3 tane alırsanız tahminimce, tabi bunun ağırlığını şu anda bilmiyorum fakat tahminimce yine de bu ürün 1 kilogramı geçmeyecektir. Ve 3 tane daha alsanız, bir tane daha alsanız o yüzden kargo ücreti 19 dolar olacaktır. Diyelim ki 6 kilogramlık bir GPS ürünü aldınız. Bu ürünün ise kargo ücreti 69 dolar olacaktır. Yani paketinizi ne kadar büyütürseniz kargo ücretinden o kadar tasarruf edersiniz. Bu kargo tarafı. Vergi tarafı ise marina ürünlerinde vergi ücreti %20'dir. Dolayısıyla burada ekstra bir komisyon, ekstra bir gümrük hizmet bedeli gibi hiçbir ücret talep etmiyoruz. Tek yapmanız gereken paketinize geldikten sonra buradaki %20 olan tutarı bize ödüyor olmak. Tüm gümrük işlemlerini biz yapıyor olacağız. Herhangi bir sizden belge, bilgi vesaire istenmeyecek. Türkiye adresinize faturalı olarak teslimatı yapılacak. Dediğim gibi hiçbir aylık, günlük limitiniz de yok. Bu ürün için örneğin 27 dolar, yaklaşık olarak 5.4 dolar bu ürün için gümrük vergisi eklenecektir kargo ücretinize haricen. Bir başka ürün bakalım burada. Diyelim ki bu ürün için ise 1650 dolardı. Burada ise 330 dolar gümrük vergisi eklenecektir. Yine aklınıza muhakkak sorular takılabilir. Yurt dışından yapacağınız bu tip marina ürünleri alışverişlerinizde bakın sayfamızın hemen sağ altında burada yeşil bir WhatsApp ikonu var. Bu ikona tıklayarak WhatsApp üzerinden bize ulaşabilir. Tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Ya da yine bu videonun altına yorum olarak da bırakabilirsiniz. Ancak en hızlı dönüşü WhatsApp üzerinden doğrudan yurt dışıyla bağlantı kuracaksınız. Yani Amerika'daki sevkiyat merkezimizle bağlantı kuracaksınız. Ve iletişim ister Türkçe ister İngilizce olabilir, fark etmez. Fakat genelde Türkçe talep ediliyor. Dolayısıyla bu şekilde iletişimde kurabilir. Tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Videonun başında da bahsetmiş olduğum gibi isterseniz ticaret yapın, isterseniz bireysel alın, hiç fark etmez. Hem ticari hem bireysel olarak tüm gönderilerinizi alabilir, faturanızda vesaire teslimatınızı kabul edebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sorularınızı ve mesajlarınızı bekliyor olacağız. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.